Merhabalar. Yine logaritmanın güzel bir sorusuyla karşı karşıyayız. Sorumuz şu. Logaritma 3 tabanına göre 2 üzeri x artı 1 eşittir. Logaritma 2 tabanına göre 3 üzeri x eksi 1 denkleminin çözüm kümesini bulmaya çalışalım. Bu gibi sorularda ilk önce sonuca y diyerek başlayalım. Yani eşittir y olsun. O halde ilk denklemi çözmeye çalışalım. Logaritma 3 tabanına göre 2 üzeri x artı 1 eşittir y ise buradan çıkan sonucumuz şu. 2 üzeri x artı 1 eşittir 3 üzeri y. İkinci denklemimizi yazalım. Logaritma 2 tabanına göre 3 üzeri x eksi 1 eşittir y. Yani 3 üzeri x eksi 1 eşittir 2 üzeri y oldu. Şimdi artık bu iki denklemi çözmeye çalışacağız. Nasıl yapalım? Tabii ki bunları taraf tarafa toplayalım. Bakalım hangi hale geldi. Yani 2 üzeri x artı 3 üzeri x eşittir 3 üzeri y artı 2 üzeri y olacaktır. Dikkat ederseniz sağ tarafla sol taraf eşit olması için şartımız y ile x'in birbirlerine eşit olmasıdır. O halde yukarıdaki denklemde y gördüğüm yere x yazıp denklemi tekrar kuruyorum. Denklem şu hale geldi. 2 üzeri x artı 1 eşittir 3 üzeri x haline geldi. Evet, geçen gün bu denklemi çözmüştük. Nasıl çözmüştük? Tabii ki grafikle çözmüştük. Yine aynı şekilde grafik çizmeye çalışalım. İlk önce y eşittir 2 üzeri x artı 1'in grafiğini çizmeye çalışalım. Bakalım nasıl olacak. Sayı verdim. X'e 0 verirsem 2 oldu. O halde grafik yaklaşık bu şekilde oldu. Şimdi diğer grafiği çizmeye çalışalım. Diğer grafiği şu şekilde. Yani y eşittir 3 üzeri x çizmeye çalışalım. X'e 0 verirsem 1 oldu. O halde şuradan geçen bir grafiği çizmiş olduk. Dikkat ederseniz bu denklemlerin sadece bir tane çözüm kümesi vardır. Peki bunu bulmaya çalışalım. Bunu nasıl bulacağız? Tabii ki sayı vereceğiz. Yoksa başka türlü bu denklemleri çözemiyoruz. O halde x'e eğer kaç verirsek denklemi sağlıyor. Dikkat ederseniz eğer x'e 1 verirsem denklem sağlanmış olur. Peki birden başka bir kökü var mı? Grafiğe göre birden başka bir kökü olmadığı için çözüm kümemizin sadece 1 olduğunu söyleyebiliriz.